Dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Ee, bugün sizlere e, şey e, Katar serimizde devam etmekteyiz. E, Katar serimizde devam ediyoruz. Evet. E, şimdi Arabistan'da eğer bir karışıklık çıkarsa dostlar, e, Arap Yarımadası'ndaki o karışıklıktan faydalanıp biz de Arap Yarımadası'nda bir savaşa dahil olacağız. Ee, ama öncelikle karışıklığın çıkması lazım tabii ki. Şimdi şurada bir adara var dostlar. Adaları alabilir miyim? Alırım galiba. Kimin şey sırada? Kaçıncı? iki yüz yedinci sırada. Bunu alabilirim mesela dostlar. Şimdi hemen gidip de. Ha, bu arada Man Adası'nı almıştım dostlar. Ay pardon. Hmm, Man Adası diyorum. Malta'yı almıştım. Ee, onu belirtmek isterim. Malta e, bizim için önemli. Liman kentlerinden biri ayrıca dostlarım. Malta. Şimdi öncelikle adaları toplayıp dostlar kendime bir koloni kuracağım. Şöyle e, denizler üzerindeki hakimiyetimi e, bir güvence altına alacağım devletimi. Sonra e, adalardaki e, gelen e, şey parayla beraber dostlar e, ayrıca ekonomimize de katkısı olacak. Sonra güzel bir e, iyice gelişip e, güzel bir nüfus yatırımlarına falan başlayacağız artık dostlar. Şayet yatırım yapmak şart oldu dostlar artık. E, şuna bak, daha ekonomimiz gelişemiyor bile. E, yani araştırmaya az bir şey bir para ayırsam mı? Yani şöyle on bin dukat falan bir olsun paramız. Araştırmaya para ayıralım o zaman. Ee, ne diyelim yani araştırmaya ayıracağız paramızı. Şöyle dört yüz on altı lirada e, sayıklıyoruz çünkü e, ekonomi açısından. Hem, e, yani e, çok kötü derecede şu an e, birazcık da olsa araştırmaya para ayırabiliriz şu an. En azından yani öyle düşünüyorum ben. Evet, e, oyun başlaya baş oyun başlaya başladığından beri daha bir tane bile e, araştırma yapamadım dostlar. on yıldır araştırma yapmıyoruz şu an. E, teknolojide de geri kaldık on yıldır. Yani oyunda on yıldır dostlar tabi. Şu an benim teknoloji sıfır kırk üç dostlar. Evet, e, teknoloji puanı çok çabuk gelmez dostlar, onu belirtmek isterim.
Ve şöyle biraz araştırmaya para vereyim ki dostlar, e, en azından bu bizim ekonomimize bir gelir kaynağında bulunsun diye düşünüyorum. Ki bulunur zaten dostlar gelir e, olarak bulunacaktır da. Türkiye bizden iyiymiş şu an. sıfır nokta kırk dört olmuşuz. Güzel. Araştırma puanlarımız geliyor bu arada, teknoloji puanlarımız. Bundan sonra Modern Mod ve e, with iki yüz altmış Events e, serisi yapmayı düşünüyorum dostlar. Yeni Türkiye serisi. E, Türkiye ile mi başlasam onda da yoksa başka bir şeyle mi? Avusturya ile başlayıp veyahut da direkt Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu formlama gelebilir dostlar. E, bundan sonraki seri olarak. Aynen onu yapabiliriz mesela. Ee, tabii Nazi Almanyası serisini de bitireceğiz öncelikle. Onu da söyleyeyim. Ee, onu da baştan belirtmek isterim. Araştırmayı para ayırıyoruz şu an dostlar. Araş-, araştırma yapıyoruz. Yaptığımız araştırma sonucunda umarım ee, devleti biraz olsun dostlar en azından ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela şuradaki adaların teknolojisi ne kadar? sıfır yirmi altıda hepsi sayıklıyor. Hmm. Şu an Birleşik Arap Emirlikleri de sıfır elli sekizde dostlar. Ee, onlara biraz yetişmemiz zor aslında. Şu an medeniyetimiz altın çağını yaşıyor. Ee, güzel bizim için. Yani e, refah çağını yaşıyor teknolojide. Altın çağında bilim. Evet. Ee, yine bir kez daha altın çağında bilim yaşıyoruz dostlar. Evet. Ee, şimdi üç tane gelmiş. Ee, şöyle ben bir araştırmaya vereceğim. Birazcık daha araştırma puanı gelsin çünkü. Araştırmaya verdiğim için. Evet. Ee, Şöyle bir hızlıca e, geçeceğim burayı. Hatta dostlar e, yatırımı ben direkt araştırmayı geçeyim. E, burada durdurayım. Araştırmadan sonrasına e, şey yaparız dostlar. Geri gelince devam ederiz. Bay bay. Evet dostlar, geri geldim. Şimdi hemen e, araştırmayı yap. Araştırmamızı yaptık. E, şu an teknoloji puanımız da gelmiş bir adet. Onu da verdik hemen araştırmaya. E, beş yüz doksan dörde kadar çıktı artık gelirimiz. E, bundan sonra beş yüz beş yüz artacak. E, evet, güzel yani. E, gelirimizin çıkması iyi oldu. Bizim için e, iki tur iki turdur. iki turda beş yüze kadar çıkıyor. Yani bine kadar çıkıyor daha doğrusu. E, şöyle bir on bin dukat biriktirip dostlar direkt oradaki adaları temizlemek istiyorum. E, yayılacağım iyice dostlar. E, Katar'ın gücünü dünyaya göstereceğiz. Katar'ın gücünü. E, dostlarım bu arada yanlışlıkla hafta içi Conquerors videosu atarsam ee, şey onu yanlışlıkla atmışımdır. Çünkü bazen unutabiliyorum şu, e, şu hafta okul açılırsa ya sınav haftasına girebiliriz biz. O yüzden e, bu hafta biraz yoğunum. E, fırsat buldukça e, şey yapabiliyorum, video atabiliyorum. O yüzden e, o yüzden unutabilirim. Mazur görünüz yani. Şimdi ben şöyle bir e, on beş bin dukat biriktireyim yine. Pa-, e, geliyorum hemen. Evet dostlar, geri geldim. Şimdi on beş bin dukat birikti. E, şöyle bin, e, bin, bin lira daha oldu hatta. E, evet, e, şu an asker alma yapabiliyoruz. E, güzel. iki bin dokuz yüzlük bir ordu var. Sanırım oradaki e, adaları almak için e, yeterli olacaktır ki şayet. Adaları alınca biliyorsunuz ki ekonomimiz yükseliyordu. Hemen ordumuzu buraya doğru bir getirelim dostlar. Muzaffer ordumuzu e, hemen geliyorlar zaten yoldalar. E, evet, adaları yavaştan temizleyeceğiz dostlar. Katar ordusu şimdi. Sana ben bir savaş açacağım dost, dostum. Gel buraya şimdi. Gel gel. Gel. Evet, orayı bana verdi. Güzel şimdi. Ben gene bir çıkaracağım e, denize. Ordu çıkaracağım yani.
Evet, sana bir barış yapalım biz. Aynen gel. Barış yapalım şimdi. Sen bana bu toprağı ver, ver yürü git şimdi. Evet. Ee, Mayotte adasıymış. Bu kaçıncı? iki yüz on iki. Alalım bunu da. Gel. Temizle abi adaları. Adaları alacağız. Ee, veyahut da barışalım gel. Oldu bitti lan bende de barış. Barış gönder. Barışır büyük ihtimal. Reddetti. Kendi bilir. Ee, kendi kafasına sıktı abi. Yani kendi kafasını, kendi seçimi abi. Ee, şimdi biz ana cephemizden basacağımız ordularla Mayotte'yi e, işgali başlıyoruz ki diyecektim. Ee, adam bize ordu gönderiyor. Bak sen bak. Bak sen. Şimdi ordu nerede? Ordu nerede şu an? Mayotte. Neyse dur. Başkentimi kaybetmeyeyim de. Şurada ben bir ordu basacağım. Öncelikle başkentimde. Aa, geliyor. Tamam, şöyle bir başkenti savunacak kadar ordu basarım. Aynen. Aynen abi. Ordumuzu başkentimizde bastık. Muzaffer ordumuz geliyor dostlar. Ha abi çok ters yerden vurdu beni şimdi. Sinirimi de bozdu ama. Ama şimdi sinirimi bozdum bak. Sert oynamak istiyorsun o zaman gel. Oynayalım sana, gel gel. Gel. Şimdi ben sana bir çıkarmazsam şöyle e, hoşuna gider mi? Ha? Hoşuna gider mi? Askerden arındırılmış bölgeye çıkarma atıyorsun devlek seni. Dümbük. Evet gel şimdi gel. Siz bir birinden geçiş mi aldınız lan? Evet, e, ordumuzu getiriyoruz. Muzaffer ordumuz geliyor. Evet, orduyu da dostlar e, geri almasını bildik oldu orayı da Katar olarak. Şimdi hemen ben bir e, şunlara bir haddini bildireyim dostlar. Hadleri neymiş görsünler. E, ordumu gönderiyorum hemen. Muzaffer ordumuz gidiyor hemen. Ee, Bizim as bizim toprağımızı e, düşmandan geri aldık dostlar, topraklarımızı en azından kurtardık. Ee, şimdi evet, ne oldu? Ha tamam, seksen iki kişilik oldu, ordusu varmış. Ya abi vermiyor ya, vermiyor ya. Of ya. Çıldıracağım. Öf, para da yok ya ve ekonomi de çok dandik zaten. Bu kadar ekonomili yani, ekonomisi şey olan şey çağıracağım ben savaşa. Dur bir saniye. Bunları çağırsak ne olur? Sizi bir orduya çağırayım ben. Gel. Aynen, orduya çağırdım seni. Şimdi sıçtın sen. Aynen, şimdi sıçtı abi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin gücünü görmedi daha o. Evet. Ee, Birleşik Arap Emirlikleri gemilerinden önce bizim orada donanmamız e, hemen gitmeli. Evet. Şimdi biz oraya bir çıkarma atmalıyız dostlar bu arada. Birleşik Arap Emirlikleri'nden önce ki Birleşik Arap Emirlikleri e, yapacak gibi gözüküyor çıkarmasını. Zaten e, evet. E, şu adayı da ne inatçı çıktı be. İnşallah kaybedersin. Aa, aldı. Aldı al. Al. Adam geldi altı yüz kişiyle aldı yani orayı. Sen şimdi orayı bana versen olur mu be kardeşim? Hadi be, çok sevaba gelsin valla. Orayı ben alsam. Katı olarak hayır, ben alacağım. Dur şimdi. Ha, benim yıldızım varmış. Tamam, bana geçsin orası. Çok sevaba gelsin hadi lütfen.
Ben almışım zaten orayı, dur. Ee, aynen. Şu an e, adaları dağıldık dostlar. En azından ekonomimiz birazcık da olsun arttı. E, iki adayı fethedince ekonomimiz birazcık da olsa arttı. E, artışa girdi yani. Evet dostlar, e, bugünlük de bu kadardı dostlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.